Ada, Ada hadi evcilik oynayalım.
Tamam oynayalım.
Hadi Lola ile Chelsea havuza girsinler. Suyu dök, arkandaki suyu dök. Havuzda su yok Adacığım. Dök bakalım. Ay yavaş yavaş Ada. Ay halıya geldi, dur şöyle. Barbie'nin örtüsünü örtelim. Dök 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 dök. Evet. Yeterli bence Ada, taşmasın su. Sonra hep evimiz ıslanıyor. Kızlar siz de oynayacak mısınız? Sedoş biz tatil hazırlığı yapacağız. Aa nereye tatile gidiyorsunuz? Bak valizimiz de burada hazır. Birazdan içine eşyalarla doldurup tatile çıkacağız. Kızlar hazır mısınız? Çıkın artık havuzdan. Yüzme gününüz var bugün. Yüzmeye gideceğiz. Hadi bakalım.
Ben zaten yüzüyorum.
Anne ben güneşleniyorum. Hemen geliyorum. Tamam Chelsea sen de çık tatlım. Aa havuzda Lola varmış. Lola ne geziyorsun? Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi çık lütfen. Yoksa yüzmeye geç kalacaksın. Şurada plaj havlum var. Plaj havlumla kurulan anneciğim gel. Hadi kızım sen gel bakalım arabaya. Tamam geliyorum.
Kullandım.
Ada biz arabaya biniyoruz. Hemen hemen gelin. Ay Ada geçen gün Barbie kaza yapmıştı. Gördün mü arabasını? Nasıl kırılmış? İyi ki onlara bir şey olmamış arkadaşlar. Yine de emniyet kemerini takın Barbie. Tekrar kaza yaparsanız. Tamam siz merak etmeyin. Otur bakalım Chelsea. Ya beni ittirmesene. Çekil şuradan. Anne ben buraya sıkıştım. Kızlar lütfen arabada fazla yer yok. Ya eteğim de açıldı sizin yüzünüzden. Kızlar şu halime bakar mısınız? Giyinemedim bile. Ya anne üzerimden kalksın. Çekil diyorum sana. Ay böyle olmayacak Ada, kavga ediyorlar.
Evet.
Ada
Anne kediciklerini de unutmuşlar.
kediciklerini mi? Arabaya zaten kendileri sığmıyor. Ada boş ver kedicikleri. Dur şunlar bir okula gitsin bakalım. Biz okula gidiyoruz. Siz buralara dikkat edin kızlar, tamam mı? Tamam tamam. Biz Ada'yla buradayız, merak etme.
Evet.
Ortalığı toplarız değil mi Ada?
Evet, ortalığı toplarız.
Hadi bakalım. Size iyi yüzmeler. Düt düt. Ay Barbie çekil şuradan ya. Senin ne işin var Rapunzel burada? Sen de tatil hazırlığı yapsan iyi olacak. Herkes valiz hazırlıyor sonuçta. Ada biz o zaman Barbie'lerle bavul hazırlayalım, tatil hazırlığı yapalım, tamam mı?
Tamam.
Havuz burada böyle kalsın. Buralar derli toplu yapalım şöyle. Barbie ve Chelsea geldiğinde evi çok güzel bulsunlar. Ay şöyle halımızı da serelim. Tamam güzel oldu bence. Ada hadi gel valiz hazırlayalım biz de.
Tamam.
Hadi gidelim. Niloya Niloya oynayalım doya doya. Niloya Niloya. Ne? Barbie'ler havuz mu kurmuş? Ada ve Seda havuz kurmuş. <gasps> Bizi Çağırmamış. Ne kadar güzel masa hazırlamışlar. Hemen Alyoş'u çağırmam lazım. Alyoş gel bak, Seda ile Ada Barbie'leriyle evcilik oynamış. Bizi çağırmamış. Ben de gireyim şu havuza ya birazcık. Alyoş gelsene, neredesin? Ay, şöyle gireyim havuza ya. Oh, Barbie'lere kalmasın. <laughs> Geldim geldim. Niloya ne yapıyorsun orada? Gel gel bak ne güzel havuz hazırlamışlar Alyoş. Aa, bizi çağırmamışlar. Mamalar da yemişler, pastalar yemişler. Bana bırakmamışlar. Ben bunların pastasını masasını dökeyim de dağıtayım, bozayım ya. Şöyle şöyle Ada gelmeden. Ay. Çöp kovasına dağıttım. Şezlongu da dağıtacağım. Sandalyeleri dağıtacağım. Her yeri dağıtacağım. Şu masayı sandalyeyi de dağıtacağım. Gelsinler bir daha yapsınlar. Barbie gelince çok kızacak. Ne yaptın Alyoş? Ne yaptım? Sen sinirlendin ya. Sen sinirlenince ben de sinirlendim. Her yeri dağıttım. Hayır olmaz öyle. Of gel dedim sana. Havuza girelim dedim. Etrafımı dağıt dedin. Ne yani şimdi olmadı mı? Hayır olmadı. Hayır ben gidiyorum o zaman. Kaçayım o zaman. Ya gelsene buraya, Adayla Seda gelecek. Benim üstüme kalacak. İşte. Aa! Ada ne olmuş?
Çok dağılmış hala.
Aa, Niloya ne yapıyorsun burada? Kızlar ne olmuş burada?
Bu havuz sadece Barbie'lerin havuzu, senin havuzun değil.
Niloya havuza girmiş. Hey, Niloya ne yapmışsın? Ada masayı da devirmiş.
Evet.
Ne yaptın Niloya? Ya ben yapmadım. Gerçekten ben yapmadım. Hepsini de Alyoş yaptı. Ne? Alyoş mu yaptı?
Bir Aydos yapmış galiba. Bir de Niloya yapmış galiba.
Ama Alyoş yok ki burada Ada.
Gitmiş galiba.
Gitti ya, gitti. Gerçekten gitti. Niloya yapmaz, Niloya yapmaz. Alyoş yapar. Tamam Niloya üzülme. Yani sana inanıyoruz. Barbie'ler siz bir şey gördünüz mü? Alyoş geldi. Her yeri dağıttı gitti. Siz çağırmadınız diye. Ay Ada tamam toparlayalım. Tamam ağlama artık Niloya. Ada Niloya'nın da üzeri ıslandı. Al sen kurula Niloya'yı. Ben şuraları toparlayayım. Ne olacak şimdi, Barbie gelecek. Buraları bize emanet etmişti ya. Ne yaramazsınız ya Niloya. <laughs> Ağlama lütfen tamam. Artık olan olmuş öyle değil mi Ada?
Evet, onun olmuş.
Öf, neyse ki toparladık ama üzerin ıslandı. Ada Alyoş'u bir çağır bakalım nerelerde.
Ayos, gelir misin?
Bir daha çağır, gelmiyor.
Ayos, gel.
Geldim geldim, ne var ne olmuş? Geldim işte.
Biz buraları toparladık senden önce.
Evet ben dağıttım, ben yaptım. Çünkü Niloya beni çağırdı. Dedi ki havuza biz siz girmişler dedi. O sinirlenince ben de dağıttım her yere.
Ondan Çıkarttım.
Ya Alyoş niye öyle diyorsun? Her şey benim üstüme kalıyor ya. Ya tamam. Kızlar kızlar kavga etmeyin. Bu oyunda herkes oynayabilir bence. Hadi gelin hep birlikte evcilik oynayalım. Ada gel sen de Nilo'yu oturttur.
Burada da kedicik.
Gerçekten biz de oynayabilir miyiz? Oynayabilirsiniz tabii ki Alyoş.
Alyoş masaya.
Aa. Tamam o zaman ben böyle oturayım. Aa, kedinin masada ne işi var?
Alyoş masaya bak.
Hayır ya, Barbie çok kızacak Ada. Kedi masaya çıkmasın. Gel sen burada şezlongda otur. Ada sen de Nilo'yu oturttur gel.
Alyoş.
Gel Nilo'yu oturttur. Şimdi Barbie gelir birazdan.
Havuza mı?
E girsin havuza. Barbie kızmaz galiba ya, bir şey demez. Ne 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 düt düt. Biz geldik.
Merhaba.
Aa ne oldu burada? Bir şey yok ya. Anlatacağım şimdi. Biz geldik, biz geldik.
Merhaba sensi.
Aa Niloya havuzda ne geziyor ya?
Merhaba Lola.
Burası bizim havuzumuz. Niloya mı gelmiş? Anne, Niloya gelmiş. Kızlar tamam bağırmayın, ben de görüyorum. Evet, Niloya havuza girmiş. Ada ne oldu burada?
Tabii ki de Alyoş masayı dağıtmış. Rüyada havuza girmiş.
İnanmıyorum. Ama masa derli toplu görünüyor. Toparladınız mı sonradan?
Evet toparladık ama Alyos'un Rüya servis gelmiş.
Ya tamam tamam. Sorun değil. Birlikte yüzsünler. Kızlar havuza Niloya ile girseniz olmaz mı? Olmaz mı Ada?
Olur.
İyi tamam. Akıllı akıllı birlikte oynayın. Nilo'yacığım lütfen bir daha habersiz havuza girme, tamam mı? Tamam özür dilerim. Tamam anlaştık. Alyoş'la da konuşmam gerekiyor galiba. Alyoş merhaba tatlım. Merhaba Barbie. Sanırım buraları dağıtmışsın birazcık. Öyle mi tatlım? Ya evet özür dilerim, beni çağırmayınca ben de birazcık sinirlendim. Ay seni tatlı iri bebek, sinirlenmene gerek yok tatlım, tamam mı? Hep birlikte akıllı akıllı oynuyoruz. Tamamdır.
Ya nereye gittin? Seninle oyun oynayacağız.
Ben arabayı park ediyorum Ada. Ya Barbie'ler tatile çıkacaktı. Ay bu Barbie'ler de hala burada.
Ya nereye gittin? Rüya yok.
Nerede Niloya?
Yok işte gitmiş.
Aa şimdi buradaydı. Niloya. Alyoş sen gördün mü Niloya'yı? Sedoş gerçekten bu sefer görmedim, ben bir şey yapmadım. Tamam tamam sadece soruyorum. Allah Allah.
Ama ben gördüm.
Nerede?
Tabii ki de mutfakta.
Arkadaşlar siz Niloya'yı görebiliyor musunuz? Nerede ya? Ada nerede Niloya?
Yok.
Aa arkanda işte <laughs> görünüyor. Ada kafası görünüyor. Niloya'nın kocaman kafası var çünkü görünüyor. Arkanda işte sakladın. Ya getir hadi getir, oynuyoruz. Hadi evcilik oynuyoruz.
<laughs> Geliyorum.
Ya biz saklandık şakacıktan Ada'yla. Tamam tamam oynayın hadi.